Şimdi, bin dokuz yüz seksen altıdan bu yana iki bin on yediye kadar Abdallar Cemevi Ankara Aktaş Atilla Mahallesi'ndeydi. Kentsel dönüşüm olayıyla burayı yıktılar. Yıkmadan önce önce soydular, sonra yaktılar, ondan sonra yıktılar. Cemevi olduğu için. Yoksa başka türlü yıkamıyorlardı. O günden sonra bizim cemlerimiz tamamen bitti. Ama şu şekilde yaptık biz. Köyün evleri bulduk. Evlerde evleri tamir yaptık, onarttık. Evlerde bu zamana kadar cemlerimizi halen sürdürüyoruz. Sürdürüyoruz. Şimdi gece de gece konduda kalmadığı için dairelerde, binalarda cem yapamıyoruz. Cem yapamadığımız için bizden sonra gelecek çocuklarımız, torunlarımız hepsi yozlaşıyor. Alevilikten uzaklaşıyor. Ehl-i Beyt'ten uzaklaşıyor. Biz Ehl-i Beyt'ten uzaklaşmalarını istemiyoruz. Ali'nin, Muhammed'in süreyenden, yolundan uzaklaşmalarını istemiyoruz. O yüzden e, bizim buraya bir cemeve ihtiyacımız var. Canlarımızı işte ben bir rehber olaraktan, bir post babası olaraktan canları topluyorum. Bizim Erkan Altı veya Perşembelik dediğimiz, Perşembelik dediğimiz Perşembe günleri, yani elli altmış kişi toplanacağımız yerde sekiz on kişiyle, beş altı kişiyle Erkanlarımızı devam ettiriyoruz. Devam ettiriyoruz, yetmiyor. Çocuklarımızı alamıyoruz. Çocuklarımızı alamıyoruz. Çocuklarımıza yol gösteremiyoruz. Yol gösteremiz, gösteremediğimiz için bu sefer çocuklarımız yozlaşıyor. Yolu Erkan'ı unutuyorlar. Böyle ufak ufak evlerde sıralamasıyla gidiyoruz. Halen devam ediyoruz.
Peki şimdi bir cemevi yapma talebiniz var mı?
Evet, cemevi yapma talebimiz var. Ama maddi ve olaraktan gücümüz yetmiyor. Bu zamana kadar Altındağ Belediyesi'ne gittim. Bana sordular. Ben dedim ki başkanla, Altındağ Belediye Başkanlığı'yla görüşeceğim. Ne için diye sordular. Cemevi için dedim. Başkanla görüşemezsin. Ya da başkan herhangi bir yere gitti. Randevu işte şu gün gel, bugün gel. Böyle oyaladılar. Birkaç sefer gittim. Kaymakamlık da aynı, valilik de aynı. Yani içeri, bir, içeri dahil almadılar. Bir de bizim C H P'li, C H P'li arkadaşlarımız var, milletvekili adaylarımız var, milletvekili olanlarımız var. Bizden geldiler, burada söz verdiler, ıkrar verdiler. İşte size buraya cemevini yaptıracağız, oylarımızı, tamam oylarımızı veriyoruz. Zaten oylarımız C H P'nin. Şimdi biz yolumuzdan dönmüyoruz. Ama dönen arkadaşlarımıza da diyoruz ki bu verdiğiniz söz ıkrardır. Söz ıkrardır. Bizim cemevimizi kentsel dönüşüm yüzünden yıkamadılar. Yıkamadılar. Önce soydular, sonra yaktılar, ondan sonra ya <clears throat> yıktılar.
Bize yardım etmediler hiçbir şekilde. Ki Alevilikten bahsediyoruz, birlikten, beraberlikten bahsediyoruz. Hani birlik, beraberlik nerede? Hani Alevilik nerede? Alevilik Türkiye Cumhuriyeti topraklarında azınlık mı? Hayır, Alevilik azınlık değildir. Alevilik çoğunluktur. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel direğidir Alevilik. Ama bize yolumuzu unutturuyorlar. Niye? Gücümüz yetmiyor. Yapmaya gücümüz yetmiyor. Sünnülüğün içerisinde eritilmeye değil, eritiliyor. Eritiliyor. Şimdi şöyle bir şey arz edeyim. Burada bir gencimiz evlenecek. Evleniyor. İmam nikahına çağırıyorlar. Bir dede babayı çağıracakları yerde, yani İmam Cafer ahtı üzerine nikah kıyacaklarına bir hocayı çağırıyorlar. Hoca Hanifi mezhebi üzerine ya da Şafi mezhebi üzerine, ki o çocuğu yeni çifti ya Şafileştiriyor ya Hanifileştiriyorlar. Çünkü onun ahdi üzerine bu sefer nikah kıyıyor. O yüzden yozlaşıyoruz.
Evet.
Acil ihtiyacımız var. Şuradaki gençlerimizin on beş senedir, on beş senedir, yirmi senedir cem olmadığı için, yani bizden hariç, yani büyüklerden hariç altı senedir de cemevimiz yok. Olmadığı için yozlaştılar. Çoğu yozlaştı. Yani biz bunların yozlaşmasını istemiyoruz. Aleviliği tamamen, yani Alevilikten önce, Alevilikten önce talipliğini bilmesini istiyoruz. Diyor ya Hak Teala, ey Habibim diyor, ben Ehli Beyt'i yarattım. Ben Ehli Beyt'i yarattım, Ehli Beyt'ime talipler yarattım diyor. Taliplik Alevilikten öncedir. Taliplik Ehli Beyt'e hizmet etmektir. Eğer Ehli Beyt'e hizmet edemiyorsak, Ehli Beyt'in süreni süremiyorsak ne talibiz ne Aleviyiz. Bu yüzden biz acilen bir cemevi için bütün Alevi derneklerine, Alevi vakıflarına, belediye başkanlarına, belediye başkanlarına ricamızdır. Bize yardım etmeleri, bize destek olmaları, bizim bu Çinçin bölgesine bir cemevi açılmasını. Madem Aleviysek, madem biz birliksek, madem biz birlik beraber içindeysek, birliğin ve beraberliği burada görmemiz lazım.
En son ne zaman Alevi örgüt temsilcileri Çin Çin'e gelip sizlerle bir arada oldu?
En son e, iki bin on yılında, iki bin on yılında e, ben şimdi bazen internette falan bakıyorum, bizden gelip ders alan dedeler, ders alan dedeler, bizim o kurduğumuz o cemevindeki göbeğe, o göbek bizden kalmadır. Bizden kalmadır. O göbek şimdi cemevlerinde geçerlidir. Oklu göbekler. En son iki bin on yılından sonra uğrayan olmadı.
Bir çağrınız var mı onlara?
Onlara bir çağrım diyorum ya, biz abdallar Yıllarca dedelere yol gösterdik. Erkan'ı gösterdik, Cem'i gösterdik. Cem'i gösterdik. Bunlardan tek isteğim Aleviliğin, Ehl-i Beyt'in, imamların süreni sürmek için bize el uzatmaları. Sadece Hak Muhammed Ali'nin yolundan, birliğinden, beraberden bizim de çocuklarımız eksik kalmasın. Yozlaşmasınlar, yobazlaşmasınlar. Yani anlayacağın tek kelime gezitleşmesinler. Şurası meydandı zaten. Şurası mutfaktı. Şöyle koridor vardı. Burayı önce e, soydular. Kapısı buradaydı. Önce soydular. E, yaktılar burayı. İşte yanıklar da burada zaten. Hep bunlar yaktıklarını.
Yıllardan belli ezilen bir toplumuz. Bu ülkede vergi vermiyoruz muyuz? Bu ülkenin her vatandaş gibi anayasal hakkımız var. Herkesin ibadethanesi varken, örnek olarak baktığımız zaman kilise, baktığımız zaman cami, baktığımız zaman havra. Neden bir cemevi yok? Bölgemizde yaklaşık dokuz tane cami oluşuyor. Ama bir tane cemevi yok. Bölgemizin yaklaşık önceki dönem on üç mahalle oluşurken şu anda altı tane mahalle var. Bu mahallenin birleşmesiyle beraber altı tane kaldı. Bu mahallelerde dokuz tane cami var fakat bir tane cemevi yok. Bu bölgede yaklaşık yüzde altmış sekizi, yüzde yetmişi Alevi toplumu olan bir bölge. Neden bir tane yok? Biz yıllardan belli valiliklerinden, kaymakamlığından, hükümetinden, gerekse bizim Alevi toplumundan destek almak istedik. Ama yıllarca aptal topluluğu hor görülen bir toplum. Ya ben bu ülkenin vatandaşıyım. Elektriğini ödemiyor mu? Suyunu ödemiyor mu? Vergisini ödemiyor mu? Her bir şeyi öderken neden bizim bir tane cemevimiz yok? Örnek olarak en son yaşadığım iki bin on dokuzdaki e, Sayın Veysel Tiryaki'nin belediye başkanlık adayı toplantısına gittim. Orada kendisine bu soruyu ilettiğimde cemevi ibadethane değildir. Tabii ibadethane değildir. Ee, bize herhangi bir talep gelmediğini söylüyor. Ama bizim bölgemizdeki cemevimiz vardı. Ama birinin bağışıyla oluşan bir cemeviydi. Fakat e, yıkıldı, yakıldı, asimile ettirmeye çalışıldı. Bizim her zaman toplumumuzdaki o eğitimsizlik sürecinde hala baskıyla, hala zulümle uzak tutulmaya çalışıldı.
Bir tane cemevi talebimize dahi her zaman bir destek gösterildi. Bizim toplumumuz biraz daha eğitimsiz ve kültürsüz toplumumuz. Okumuyoruz, okuyamıyoruz. İnsanlar zaten zor geçim yapıyor. Ekonomimiz zaten zor. Bu süreçte örgütlenip cemevi açma gibi bizim şansımız yok. Ama büyük örgütlü toplumlardan da bugün Pir Sultan'ı bir düşünelim. Pir Sultan'ın şubeleri. Burada yapılamaz mıydı? Çok güzel yapılırdı. Bugün Hacı Bektaş Veli Kültür ve Dayanışma Derneklerine baktığımız zaman sonuçta federasyon burada açamazlar mıydı? Açabilirlerdi. Biz yalnız bırakıldık burada. Yalnızlaştırıldık. Bize de artık iki yüz metrekare olsun ya. Biz de çocuklarımızı eğitebilelim. Bizim çocuklarımız yozlaştırılmasın. Asimilleştirilmesin. Baktığımız zaman bölgede yaklaşık yedi sekiz tane bölgesi Kırıkkale Elmalı, Demirciköylü, Polatlı, Eskişehir, Yozgat, Bala, Haymana köylerinden abdal toplulukları var. Sahipsiziz. Gittiğimiz zaman her yerde aman abdal değil mi ya? Her dönem bizim ağzımıza bir bal çalınıp toplumumuz dirsek gösterilip ötekileştirilmiştir. Kendi insanlarımızda da ötekileştirildik. Yeter artık. Sahip çıkılmalıyız. Örgütlülük örgütlülük diyoruz ya. Buradaki her bir gencimiz aslında onlardan çok çok daha iyi örgütlü. Şurada bir tane gençlerimizden çoğuna ama Z kuşağına değil. Z kuşağı çünkü yozlaştırılıyor. Ötekileştiriliyor. Eğitim yok. Cemevi olmadığı için e, ister istemez eğitim görmüyor bir şey. Öğrenemiyor. Ama e, yaklaşık bir kırk yaşındaki buradaki e, orta yaşlı insanlara sorarsanız en azından Alevilikten bilgi alabilirsiniz. Gidin bölgelere, başka bölgelere gidin. Bu kadar müsaitliği bir arada bulamazsınız. Her şeyi geçtim Muharrem ayında. Ötekileştiriyorsunuz ya bunları. Bir tane abdala et yediremezsin. Su içiremezsin. Bir de bizim bölgemizin sosyal demokrasi bir yapısı vardı. Sosyal demokrattı. Daha öncekilerine baktığınız zaman yaşlarımıza sosyalist kimliği vardı. Bu algıyı yıkabilmek için hem bölgemizdeki evlerimiz yıkıldı, hem farklı farklı roller geçildi Çinçe. Ne yapılacaktı? E, asimile yaptıralım ki yolundan ve örgütlülüğünden kopsun insanlar. Amaç buydu.
Bu projeyi de iyi başardılar diye düşünüyorum.
Bunun önüne geçmek adına ne yapılmalı?
Önüne geçmek adına ne yapılmalı? Buradaki insanlara bir defa sahip çıkılmalı. Bölgemizde derneğimizi açabilmemiz için bize yardımcı olmaları lazım. Bizim cemevini açabilmemiz için bize yardımcı olmalılar.
Ee, polisler falan geldi. İşte burayı yıkacağız falan dediler. Biz dedik yıktırmayız dedik. Burası cemevi. Yani bir ibadethane yıkılmaz dediler. Ondan sonra aradan on on beş gün, yani polislere şey atmıyorum, iftira atmıyorum. Allah'tan korkarım. Ondan sonra soydular burayı. Soyduktan sonra üç beş gün sonra da yandı. Daha buraya ne yapılacağını bilmiyoruz. Tam ne olduğunu da bilmiyoruz. İşte kentsel dönüşüm altında buraları yıktılar. Buraları viraneye çevirdiler. Onu bu şekilde kaldı. Tam ne olacağını da belirsiz.